Herkese merhaba, ben Pelin Aktaş. Bugün sizlerle birlikte makyaj yapacağız kendimize. Önce dudakla başlayalım. Ama tabii bu ne makyajı mı? Bu Rapunzel olma makyajı ya da kötü cadı. Bence cadı olsun. Şimdi ilk önce maskaramızı alalım. Maskaramızı alalım. Şimdi hemen bu maskarayı sürelim. O sırada azıcık hızlandıralım. Şimdi sahte kirpik takalım. Tabii cadıların da uzun kirpikleri vardır. Bu ne cadısı mı? Şu Pamuk Prenses'teki cadı var ya. Ben o cadı olacağım. Tamam, oldu sanırım. Uzun oldu mu acaba? Of arkadaşlar ya. Uzun kirpik yapmak ne kadar zor. Ve şimdi yüzümü yaşlandıracağım. Şunu da azıcık sürüyorum. Bu ne oldu bilmiyorum. Böyle şuralar izlenim olacak. Neyse artık kötü dişler takalım. Nasıl mı taktım? Şimdi benim önceki dişlerimi nasıl mı? Şimdi bakın o dişler aşağı çek. Bu dişleri yukarı kaldırıyorsunuz ama benim dişlerim böyle aşağıda. Onlar benim e, sahte dişlerim de bunlar da sahte dişler. Şöyle falan iyice. Bir tane daha krem süreceğim. O da şuralarla şuraları baskılamamız. Şimdi artık hızlandıralım. Evet. Şimdi dudağıma da ruj sürmeyeceğim. Tabii ki azıcık şundan süreyim. Anne sen sürer misin? Evet arkadaşlar, şimdi sadece peruğumuz kaldı. Peruğumu da şöyle takalım. Mor peruk. İki tane olmalı.
Arkadaşlar işte oldu sanırım. Oldu mu? Burada çizgiler falan var. Minecraft cadısına benzemedi fazla. Büyük ihtimalle. Şunda kalkıyor da ya. Durun ben şunu şöyle yapayım. Minecraft cadısı acaba bunu nasıl yaptı? Neyse. Yorumlarda yazın bana. Acaba güzel oldu mu? Sıradaki videomuzu izlemek istiyorsunuz ya, ya abone olun ya da gidin. Görüşmek üzere.